Torul Güzeloluk Köyü'nün içinde bulunduğumuz camiyi Osmanlı eseri, yapılış tarihi Hicri 1299, miladi 1881, yani 134 yıl önce yapılmış. Bu caminin tarihi çok önemli bir özelliği var. O da caminin cümle giriş kapısının her iki tarafında mimar tarafından denge taşı adı verilen silindirik taşın konması. Bu taş her iki tarafa görüldüğü gibi dönüyor. Bu dönüşün sebebi şu: caminin oturmuş olduğu zeminde herhangi bir kayma veya bir depremde herhangi bir çökme ve benzeri problem olursa o zaman denge taşları çalışmayacak. Bakınız her iki tarafta var. Hem sağ tarafta var hem de Mustafa Bey'in şu anda gösterdiği gibi sol tarafta var. Bu taşlar cami yapıldığı tarihten bugüne kadar 133 yıldır sürekli dönüyorlar. Demek ki 133 yıl boyunca caminin zemininde herhangi bir çökme olmamış. Bu denge taşları şundan çok önemli. Türkiye'de çok az camide var. Edindiğimiz bilgiye göre Edirne Üç Şerefeli Cami'de, İstanbul Nuruosmaniye Camii'nde, bir de Manisa Muradiye Camii'nde bu denge taşları var. Ama Torul Güzeloluk Köyü'ndeki bu caminin özelliği şu: gerek Edirne'deki Üç Şerefeli Camii'de, gerek Nuruosmaniye Camii'nde, gerekse Manisa'daki Muradiye Camii'nde denge taşları mihrabın iki tarafında yer almasına rağmen bu camide, Güzeloluk Köyü Camii'nde görüldüğü gibi caminin ana giriş cümle kapısının iki tarafında yer alıyor. Bu özelliğiyle belki de Türkiye'de çok nadir bir örnek ama şunu çok rahat söyleyebiliriz. Bu şekliyle bir caminin Karadeniz'de başka örneği yok. Kitabesi yine aynı şekliyle tarihi bir özellik taşıyor. Olan Osmanlılar döneminden kalma Gümüşhane'de çok az cami var.
Bu camilerden yine bir tanesi bu cami, Güzeloluk Köyü Camii. Kitabesinin alt kısmında bir çatlak görülüyor, kırık görülüyor. Bu kırık Rusların Gümüşhane'yi işgali sırasında bu köye kadar yaklaşan Rus askerlerinin karşı dağdan attıkları mavzer mermisiyle yaralanma olarak gösteriyorlar. Ama daha da büyük bir problem olmadan cami kurtulmuş.